Yeniden merhabalar değerli izleyiciler. Canlı yayınla yine karşınızdayız. Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesine konuşmaya devam edeceğiz. Atalay'ın avukatı Özgür Urfa bizlerle birlikte. Sayın Urfa merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Siz de zaten yakından takip ediyorsunuz. Mecliste milletvekilliğinin düşürülmesi kararı oldukça sert tepkilere e, karşın yine okundu bu karar ve milletvekilliği düşürüldü. Hemen ilk yorumunuzu alayım, sonra devam edelim sorularımıza dilerseniz.
Şöyle başlayabiliriz. Yaklaşık üç aydır süren yargı darbesi biraz önce artık bir siyasi darbeye dönüştü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bizzat kendisi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı tanımadığını, Anayasa Mahkemesi kararını tanımadığını ilan etmiş oldu. Başkanlık Divanı'nın Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin kararını okumasıyla. Yani artık Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu darbenin bir parçası haline geldi. İktidar mensupları, C, Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi artık bu darbenin bir parçasıdır. Hatay halkının iradesini yok sayıyoruz demektedirler. Mahkeme kararlarını yok sayıyoruz demektedirler. Anayasayı yok sayıyoruz demektedirler. Ve bunu bizzat meclis tutanaklarına geçirdiler. Bugün itibariyle mecliste Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenen üç yüz dokuzuncu maddedeki anayasa ihlal suçu işlendi. O kararı okutan Bekir Bozdağ, o kararın okunmasını meclis divanına sunan Numan Kurtulmuş bunun altına imza atmış oldular.
Hı hı.
Şimdi bu suçun cezası ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıdır. Bir anayasal düzeni fiilen işlemez hale getirirseniz, onun mahkemelerini işlemez hale getirir, kararlarını uygulamazsanız anayasa ihlal suçunu işlemiş olursunuz. Yani darbeyi yapmış olursunuz. Biraz önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir darbe gerçekleşti.
Evet, anayasanın nasıl askıya alındığına bir kez daha aslında burada şahit olduk. Ee, Numan Kurtulmuş'a da Bekir Bozdağ'a da oldukça tepkiler büyüktü. Ee, Erkan Baş da madem e, milletvekili olarak siz görüyordunuz, neden aylardır onu cezaevinde tuttunuz? Milletvekili ise hemen tahliye edilmesi gerekiyordu dediniz. Burada kalkmış milletvekilliğini düşürmeye çalışıyorsunuz dedi. E, tepkiler var, e, oldukça da sert tepkiler var. E, şu saat itibariyle ne yapılacak peki? Anladığım kadarıyla bir Anayasa Mahkemesi'nde tekrar bir itirazda, bir başvuruda bulunacak değil mi?
Evet, bu okunma kararı ile birlikte bir bireysel başvurunun yolu açık. Bu yolu da elbette işleteceğiz ve tüketeceğiz.
Hı hı.
Ama artık Türkiye'de bir hukuki süreç, sonuç, İşlem kalmamıştır. Hukuki bir tartışma yoktur. İki kere verilmiş Anayasa Mahkemesi kararı vardır. Bir de mahkeme kararını uygulamayan, buna direnenler vardır. Şimdi iş bu haldeyken hukuki bir çözüm olmayacağı ortada. Evet, biz gerekli başvuruları yapacağız. Ama Türkiye İşçi Partisi ne yapacak denirse buradan sizin aracılığınızla bir çağrıda bulunuyoruz. Biz tüm yurttaşları bu akşam saat yirmi itibariyle Beşiktaş İskele Meydanı'na davet ediyoruz. Halkın iradesine sahip çıkmak için bugüne kadar darbeye karşı nasıl yurttaşlar mücadeleye davet edildiyse işte bugün de on iki Mart'ta nasıl olduysa, on iki Eylül'de nasıl olduysa bugün de bir darbe oldu. Bu darbeyi ancak yurttaşlar meşru mücadelesiyle, anayasal haklarını kullanarak, anayasaya sahip çıkarak, seçtiği milletvekillerine sahip çıkarak durdurabilir, durdurabiliriz. Herhangi bir başvuruyla bu sürecin değişme ihtimali bulunmuyor tek başına.
Hı hı.
Artık halkın anayasaya sahip çıkması gerekiyor. Halkın kendi seçtiği milletvekiline sahip çıkması gerekiyor. Hep birlikte bu akşam saat yirmide Beşiktaş Meydanı'nda bu duruma tepkimizi hep beraber göstermemiz gerekiyor.
Peki Sayın Urfa, şimdi e, bir evet bir itiraz olacak şu saat itibariyle, ancak anladığımız kadarıyla pek umutlu değiliz. Çünkü burada aslında anayasanın uygulanmadığını hep birlikte görüyoruz. Aslında uzun bir zamandır görüyoruz. Türkiye'de ikili bir hukuk sisteminden bahsetmek herhalde yanlış olmaz. Muhalefete gelince o hukuk e, gayet iyi bir şekilde işliyor. E, ancak iktidar e, olunca ne yazık ki hep askıya alınıyor. E, nereye doğru gidiyoruz peki bütün bunlara baktığımızda ve şahit olduğumuzda?
Artık açık bir diktatörlük rejimine gidiyoruz. Yani bir ülkede anayasa uygulanmıyorsa ve rafa kalkıyorsa bunun başka bir adı yoktur.
Hı hı.
Yapılanın adı darbedir. Gittiğimiz yerin adı da açık bir diktatörlüktür. Eğer bir ülkede hukuk, kanun olmayacaksa, anayasa olmayacaksa, mahkemeler olmayacaksa, sadece üç beş kişinin canı ne istiyorsa o olacaksa bunun adı dünyanın her yerinde diktatörlüktür. Başka da bir ismi bulunmamaktadır. Şimdi iki bin on altıda on beş Temmuz'da darbe girişimine karşı meclisin direnmesiyle övünenler bugün mecliste bizzat o darbenin parçası oldular. Ve ne tesadüftür ki o tarihlerde Fethullah Gülen'e övgüler düzen Bekir Bozdağ bugün kalkıp bu kararı okutmuştur. Bizce bu tesadüf değildir.
Hı hı.
Evet, Fethullahçılar, darbeci Fethullahçılar cezaevindedir ama işte fikirleri hala iktidardadır, meclistedir. Bu da bunun tezahürüdür.
Şimdi siz e, çağrı yaptınız. Saat bu akşam yirmi itibariyle Beşiktaş'a herkesi davet ediyoruz dediniz. Zaten e, aslında halkın iradesinin artık burada devreye girmesi gerekiyor siyasi partilerden ziyade. Çünkü aylardır seçilen bir milletvekili var. E, depremzede yurttaşların oylarıyla seçilmiş bir vekilden bahsediyoruz ama aylardır vekilsiz bir şekilde orada bir yaşam mücadelesi veriyorlar. Galiba burada siyasi partilerden çok artık e, insanların kendi e, oylarına sahip çıkması, kendi seçtikleri vekillerine sahip çıkması gerekiyor herhalde bu saat itibariyle.
Bu söylediğiniz haklı ama buradan bir ötesine geçmemiz gerekiyor. Çünkü anayasa askıdaysa artık yarın iş güvenceniz yok. İşten atıldığınızda işte işverenler de mahkemeleri tanımayacak. Kiracıysanız evden atıldığınızda davayı kazansanız da ev sahibiniz de o kararı tanımayacak. Hiç kimsenin hiçbir güvenliği yok. Yarın yolda birimiz öldürülsek öldüren kişiler ben kanun tanımıyorum diyecek, elini kolunu sallayarak gezecek. Bu ülkeye kaosu getirmek istiyorlar. Bu ülkede kaotik bir rejim yaratmak istiyorlar. İşte biz buna karşı çıkıyoruz. Biz kardeşçe, barış içinde demokratik bir ülkede yaşamak istiyoruz ve bu talepler tüm yurttaşların talepleridir. Mesele sadece Can Atalay meselesi değildir. Yarın işimizden atılırsak, evimizden atılırsak hiçbir güvencemiz kalmadı bu dakika itibariyle.
Anladım. Sadece Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesi olarak bakmamak gerekiyor. Aslında burada hepimizi ilgilendiren bir e, anayasadan, bir durumdan söz ediyoruz. E, yani bu saat itibariyle yaşayacağımız her hukuksuzluk aslında bize bunu hatırlatıyor olacak. O yüzden şimdi herhalde ses çıkarmak gerekiyor böylesi hukuksuzlukların önüne geçmek için. E, şimdi milletvekilliği düşürüldü ama... E, Yani her ne kadar e, umutlu bakmasak da duruma, e, milletvekilliğinin düşürülmesinin ardından bir hukuki süreç elbette devam edecek. Yeniden milletvekili olabilecek mi peki eğer e, bahsettiğimiz anayasa, yani tırnak içinde söylüyorum, e, hukuk çerçevesinde ilerlerse e, nasıl olacak o süreç?
Önceki örnekler var. Enis Berberoğlu örneği var. Ömer Faruk Gergerlioğlu örnekleri var. İki milletvekilinin de milletvekillikleri düşürülmüştü. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararları uygulanmış, tahliye edilmişler ve vekillikleri iade edilmişti.
Hı hı.
Can Atalay açısından da yarın sabah örneğin Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararı uygulanır, yargılamasının durmasına karar verilir. Hemen birkaç saat içinde vekilliği iade edilebilir. Ama buradaki sorun gerçekten sadece Can Atalay'ın milletvekilinin düşüp düşmemesi değil, bugün ülkeyi götürmek istedikleri yere dair ciddi bir işaret verdi iktidar bize. Biz canımız istediğinde anayasayı askıya aldık dediler.
Ama bunu zaten uzun zamandır yapıyorlardı Sayın Urfa.
Şimdi yurttaşlar ya bu hakkı,
Zaten uzun zamandır bu mesajı vermiyorlar mıydı yaptıkları her adımda?
Her seferinde biraz daha el yükseltiyorlar.
Hı hı.
İki kere uygulanmayan bir Anayasa Mahkemesi kararı yoktu daha önce. Bir kere uygulanmayan Anayasa Mahkemesi kararları vardı. Bu örnekte ikinci kere de uygulamadılar. Gerekli tepki gerilmediğinde, halk demokratik şekilde barışçıl yöntemlerle güçlü şekilde tepki vermediğinde her seferinde el yükseltiyorlar. Eğer bu sefer de gerekli tepkiyi veremezsek, ortaya koyamazsak bir sonrakinde daha ağır şeylerle karşılaşacağız. Bütün meselemiz aslında bugün bu.
Peki e, son sorum olsun bu da. E, yeterince ses çıkmamasından kaynaklı mı şu an geldiğimiz durum?
Elbette bunun boyutu var. Burada iktidarın sorumluluğunu elbette azaltamayız. Yargının bu darbenin parçası olmadaki sorumluluğunu azaltamayız. Ama bizlerin de elbette sorumluluğu var. Geçen süre zarfında yeterli, gerekli ölçüde demokratik kitle örgütleri, siyasi partiler gereken tepkiyi verebilseydi belki bu noktaya gelmeyebilirdik. Ama en azından bundan sonrasında gerekli tepkiyi hep beraber vermek, en güçlü sesi hep beraber çıkarmak artık hepimizin sorumluluğu.
E, ben son soru demiştim ama şöyle yine hemen e, so, bu son olacak. Şunu da sormak istiyorum çünkü. E, şimdi çokça eleştiriler de var sosyal medyadan. Bu kararın okutulmaması gerekiyor, okutulmasına izin verilmemesi gerekiyor meclistekilere dair, muhalefete dair böyle eleştiriler de yapılıyor. E, şu saat itibariyle e, hem mecliste hem de dışarıda siz evet Beşiktaş Meydanı'na bir çağrıda bulundunuz ama E, ne yapılması gerekiyor bu karardan dönülmesi için? İktidarın geri adım atması için?
Yani bu Gezi davasının
Somut olarak mesela şu an ne yapılmalı?
şu anda işte kitlesel olarak tüm yurttaşlar parti ayrımı gözetmeksizin, kurum ayrımı gözetmeksizin biz anayasaya sahip çıkıyoruz, biz halkın iradesine sahip çıkıyoruz diyerek on binlerce, yüz binlerce kişinin bu hukuksuzluğun karşısına dikilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Biz anayasanın yok sayılmasını, rafa kaldırılmasını kabul etmiyoruz demesi gerekiyor. Başka bir çaremiz, başka bir çözümümüz yok. Ya bunu güçlü şekilde dile getireceğiz ya da her seferinde dediğim gibi daha da ağır sonuçlarıyla maalesef ki karşılaşmak durumuyla karşı karşıya kalacağız.